Arkadaşlar, bugün bayram. Herkesin bayramını mübarek olsun. Herkes birbiriyle küs, küs olanlar barışsın. Ve sizi çok seviyorum. Seda Büyükbayrak kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size hepinizi çok seviyorum. Ama bir sözüm daha var. Babalar günü geçti ama ben babalar günü babam sürpriz yapamadım. Ama diğer babalar günü de yapacağım arkadaşlar. Babam duymasın. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan ve like atanlara iPhone 14 Pro Max veriyorum. Yarın gelecek yolda. Sevinin diye ben yapıyorum. Bir de abone ve like atanlar kaç hafta sonra gelecek evime. Ben Çanakkale'de olacağım. Çarşamba günü. Salı günü gelecek arkadaşlar. Beni takip edenleri evime davet ediyorum. İstanbul'da Kemalpaşa Sokak'ta 19 numara daire 4'teyim arkadaşlar. Gelin. Ciddiyim, gelin. Mantıcı var bir tane. O sokağın içindeyim ben. Daire 19. Sizi çok seviyorum. En üst kattayım.